Arkadaşlar günaydın, merhaba. Tatile gitmiyorum. Setimiz var. Her şeyi size bir bir açıklayacağım ama ondan önce gideceğim yere bir gitmem lazım. Şu anda tatbikat sahnesindeyiz. Burada bir çocuk oyunu seçmesi vardı. Elendik. Ama sınıf arkadaşımız Sude, Can, Alper kazandı ve üst sınıflarımızdan birçok arkadaşımız kazandı.
Evet. Biri daha kazandı.
Yine bizim ekipten birileri şu anda en azından tabii bunun rahatlığı da var içimde. E yalan, bir birazcık birazcık bir şey oldum. Neyse ya, niye bu kadar konuşuyorum?
Gerçekten konumuz bu bile değil ki.
Üzülmüş. <laughs> Üzülmüş. Neyse şimdi birazdan hala söylemiyorum size. <laughs> bu bu valizlerle nereye gidiyoruz?
Acaba bu valizlerle nereye?
Size söylemiyorum. Bugün neyi izleyeceğinizi ve yarın ya da bu süreçte neyi izleyeceğinizi söylemiyorum. Ee, ama inanılmaz bir süreç izleyeceksiniz. Şimdi de bir kahve içelim dedik. Bir günaydın. Günaydın, bir kahvemizi içelim. Yavaştan ezberlere <laughs> başlansın.
Ne, ne kadar mesela? Ha, tabii, tabii. Ben Kur'an'ı yırtan kız gibi çıkıyorum şu an ya.
Çok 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 önemli.
Ben okeyim ya, şu an bir şey yemem ben. İselatte Bey.
Yunus, bugün kalktın ne yaptın? Anlat bakalım.
Kalktım, uyandım. İyi uyudum bugün. Bugün iyi uyudum. Ee...
Hı hı.
Ben çay varsa çay alayım ya.
Hadi anlatalım onlara da.
Ee, şimdi işte çocuk oyununa girdik. Yani girmedik de <laughs> seçmesine girdik. Ee, neyse seçilenler seçildi. Herkesin yol bahtı açık olsun. Bence çok güzel olacak.
Çok güzel oldu. Bizim sınıftan da seçilenler oldu.
Arkadaşlarım adına çok mutluyum.
Çok mutluyuz gerçekten.
Aynen öyle. Şimdi bugün bizim söyleyecek miyim?
Aynada kendimi izliyorum yerken ya.
Söyleyelim mi ya? Birazdan mı bekletsek?
Ben iyi değilim sanırım da bastırıyor muyum
Zaten
Ama bence
bilmiyorum.
yazıyordur şeyde, videonun girişinde.
evet yani bu hatta bence ayrı bir konsept olmalı. Anladın mı?
Her çektiğim filmin
Evet. Şu an ilk set durağımıza gidiyoruz.
Şimdi biz bir kısa film çekiyoruz. Harici İhtimaller kısa filmimizin adı. Bunlar bizim ekibimiz.
Hı hı.
Defne ve Ece. Bakalım İnşallah güzel şeyler olacak. Şu an kapı kilitli çekeceğimiz yerin. Henüz erken gelmişsiniz biraz. Burada arkadaşlarımız Aslı ve Can. O üstünü değiştiriyor. <laughs> Bu şekilde bakalım nasıl olacak, heyecanlıyız.
M D lazım ya. Maalesef.
Kamera çalışmıyor. Siz dün kontrol ettiniz mi kameraları?
Kamera çalışmıyor.
Ya ettik de kayıt almadık galiba. Sorun kayıt alınca oluyor. Değil mi?
Muvafakatname.
Hı?
İmzalayalım onu.
Mukavemet.
Ilık ılık.
Ama hallettik değil mi?
Evet. Ya şu kamerayı birine verirsem var ya.
Hallettik.
Sakın. Merhaba.
Hayır, bir de arkadaşlar verdiğim insan bu işten para kazanan profesyonel bir insan.
Merhaba. Enes ben. Merhaba.
Boşa dökülen yaşlar artık yüzüme basma. Olsun başkasını bulursa kafana takma. Harici İhtimaller birinci set günü.
Çekip bir.
Ay bunu çok sevdim ya.
Validem.
Aslanım.
Validem. Sefere gidiyorum. İzniniz olursa Kabe'ye bir bağışta bulunmak istedim.
Aslanım.
Validem.
Pek e, sinirli görünüyorsun bu sabah. Hayırlar olsun aslanım.
Validem. Hürrem'in... Ben ne diyeceğim ya? Metin alabilir miyim?
Tiyatro ile ilişkimizi kestik.
<laughs> Tiyatro ile ilişkimizi kestik.
Bugünden itibaren tiyatroyla olan ilişkimizi kestik.
Tamam.
Ha tamam, ben evde falan.
Şimdi üstümüzü değiştik.
Evet, karakter değişikliği.
Ve diğer mekana geçeceğiz. Şimdi bir şeyler yemeye geldik. Ne Banu Berberoğlu gibiyim ya. Şu anda e, gidişattayız efendim. İlk sahnemizi çekmiş bulunmaktayız.
Evet.
Şimdi biraz bir şeyler yemeye geldik.
Bakalım.
Ne kadar utanıyoruz ya.
Buradan
Gerçekten tamam, vazgeçtim, olmaz.
Arkadaşlar şimdi kitapçıya geldik. Burada bir sahnemiz var.
Sahnelerimiz bitti. Bir oturacağız biraz. Öyle. Biraz konuşacağız. Çok şey konuşulur.
Sahnesi yaparken olmasın. Temiz olsun. O zaman. Tamam yani o zaman baştan sona çekiyoruz zaten herhalde.
Tamam. Aynen.
Her seferinde farklı yapar mısın?
Evet Ece, düşüncelerini alalım.
Çok eğleniyorum ben gerçekten.
<laughs>
<laughs> Siz eğleniyor musunuz?
Çok. Ben çok mutluyum.
Eğleniyorum. Ben de eğleniyorum. Güzel gidiyor.
En çok ben eğleniyorum. Benim bir işim yok.
<laughs>
Bakalım güzel gidiyor şu an. Sadece ufak bir sakalsal problem yaşadık. Şuraya geç. Ha.
Benim yüzümden her şey değişti. Yine, yine, yine ben, yine ben. <laughs> Öyle. Ne diyeceğiz?
Sana kurban olayım, olayım, olayım.
Ne yapıyoruz Irmak gene, yine ne yapıyoruz ya?
Hiçbir fikrim yok. Hiçbir fikrim yok. Şimdi benim evime gideceğiz. Ta neyse bunu söylemeyeceğim. Nerede oturduğumu bilmeyin.
Şimdi biraz mola verdik.
Ses gitmiş. Ya ben böyle poz veriyorum. Mal gibi sabahtan.
Ee, evet. Gelinim mutfakta. Gelinim mutfakta. Şimdi ee, bir karın doyurma seansı. Annemin ellerine sağlık.
Ellerine sağlık.
Annem uğraştı sabahtan beri bunları ya.
Arkadaşlar şu anda bir yandan diğer kamera arkası. Burada bir davlumbaz ışığı yapılmaya çalışıyor.
Bu kamera arkasının kamera arkası.
Arkası burada yedik biraz.
Nasıl yani?
Dur.
Bana gidiyor sonra.
Ece'nin evine geldik. Set ekibimizden, değerli arkadaşımızın ve. Sadece şu an balkondayız. Ev zaten dünyanın en tatlı evi. Anıtkabir, Atakule, bütün Ankara ayağımın altında. İnanılmaz bir gün. İnanılmaz bir ev.
İşte. Ya.
Sana şekilde.
Merhabalar.
Şuraya koyalım.
Çok komik olmaz mıydı ya? <laughs> Evet, evet.
Y K S birincisi çoban mı oldu?
Gibi bir yerden o anın yani. Hani orada sonra bana yılışmaya çalışıyor.
Çeksene başlayınca.
Ben de bir gülüyorum sonra script yapıyorum yani. Hani.
İnanılmaz. Camera flash manifest. Yankılandı sesim fast. Pes ettirdik seni gölgemde.
Aa, bu set, bu set, bu set.
Oh my god.
Şu an videodasın.
Şu an aynen.
Saçma. Gelsene. Gelene kadar. Günaydın.
Günaydınlar. Şimdi eee, kafe sahnemize geçeceğiz. Ama biraz geç kaldık gibi gözüküyor. Eee, hemen çok acil bir şekilde oraya gitmemiz lazım.
Evet. Tam olarak böyle.
Tamam.
Yeni uyandım.
Oh, oh my god, geldi çabuk.
Geldi.
Evet, zamanımız dar. Geldik. Geldik. Şimdi ben makyaj yapacağım. Sen hemen bir prova sal. Hadi gel. Prova sal. Evet, prova.
<laughs> Günaydın arkadaşlar. Şimdi hmm. Günaydın arkadaşlar. Şimdi Bunch'tayız. Burada bir sahnemiz var. Hepsini izleyeceksiniz zaten.
Günaydın.
Günaydın. Şaka gibi ya. Gerçekten şaka gibi.
Yoruldum. üç saatlik uykuyla duruyoruz. Oradan oraya, oradan oraya koşuşturuyoruz. Yanımıza bir ton eşya. Ve sürekli makyaj sil, yeni makyaj yap. Bak kostüm değiştir.
on altı tane kombin değiştirdim.
Gerçekten o kadar fazla farklı görünüme sahip olmaya çalışıyorum ki her defasında beynim yanıyor yani.
Bir iş yapıyor ya, arkadaşlarımızla yapsak, bir şeyle yapsak yine bir şekilde ee, daha rahat oluyoruz. Ama bizim için uğraşan bir ekibimiz var ve hani onları onlara muhtacız.
Ay moda moda moda. Ee, şey bir tane şekersiz kola alacağım.
Bizim eki, ekibimizdeki insanlar bizim için uğraşıyorlar ve onlar da çok yoruluyorlar. O yüzden daha fazla stres oluyoruz biz Irmak'la. Diyoruz ne yapacağız? O oluyor, bir şey oluyor, bir şey olmuyor falan ama iki günde çok güzel, çok bolca sahnelerimizin neredeyse tamamı. Bir birkaç sahnemiz, aynen birkaç sahnemiz hariç hepsini çektik.
Asıl ana sahne kaldı.
Peki çok güzel olacak. Öyle sadece biraz yorgunuz.
Güzel olacağına dair ümitliyim. Bence güzel sahneler var. Özellikle şeyi merak ediyorum. Çocuk oyuncular mevcut. Ee, çocuk oyuncular nasıl olacak? Hani onları ne yapacağız? Onları çektik ama nasıl oldu? Ses kayıtları nasıl?
Tamam. Şu an ilk olarak ben makarnayı bekliyorum. Neyse o ayrı mesele. <laughs> Aa bir şey diyeceğim o. Bak iyi ki söyledim.
Evet. Makarna sıkıntıya girmiş burada.
<laughs> Şu an ne yapıyoruz? Şu an e, anılar daha fazla anı olsun istedik. O yüzden e, evdeyiz. Evde birkaç tane anı çekeceğiz. Biraz negatif olacak bu sefer büyük ihtimalle, değil mi?
Evet. Biraz gergin
Hep,
İyi
bir ortam.
hep aynen samimi gülme değil, biraz <laughs> zıtlaşma da
olanlar da olacak, kötü olanlar da olacak.
Biraz zıtlaşma söz konusu.
lazım. Sonra ne yapacağız? Sonra Bilkent'e gideceğiz. Yine parka. Orada e, hocaları çekeceğiz. Ondan sonra sizin biraz zaman akışını değiştiriyoruz. Sonu başa getireceğiz. Sonra eve geleceğiz. Başı çekeceğiz. Biraz kavga ettireceğiz.
Biraz kavga bugün olacak.
Biraz gözyaşı, biraz. Yes.
Bugün setimizin son günü diye ümit ediyorum. Bir terslik çıkmazsa. Ee, bakalım, heyecanlıyım. Bu zamana kadar her şey çok güzel gitti. Bu kurgusu için çok heyecanlıyım özellikle. Ve hani saatlerce onun kurgu yapmak istiyorum. Ee, bugün kavga edeceğiz. Birbirimize gireceğiz. En sevdiğim. Bunun provasını almak çok heyecanlıydı. Şimdi makarna yapıyoruz. Bir yemeğimizi yiyelim. Karnımızı doyuralım.
Bu da ben arkadaşlar. Artık saçlarım yok. Çünkü arada bir fark olmalıydı. Biz de böyle düşündük. Sakallarımın uzamasını bekledik. Ve bugün ayın on biri. Güzel bir kısa film çektik. Ve bu süreci de küçük meselelerde neden görmeyelim dedik hocam. Ve e, evet, uzun zamandır video gelmiyordu. Bu videoyu yayınlamış olurum büyük ihtimalle bir iki güne. Ve şunun haberini de vereyim. Bir sürü O Y S bölümü ve aynı zamanda birkaç tane kısa film, birkaç tane film ve bir iki tane dizi <laughs> geliyor. Ekim ayı dop dolu geçecek. Ee, okulumuzda yirmi ikisinde açılacak. Öyle arkadaşlar, beklemede kalın. Bizi takip edin.
Ee, klasik, çok özür dilerim. Her eve gittiğimde herkese yaptığım makarna budur ama yani. Evet, sorunumuz. Ne diyorsun?
İki, bir. Her şey farklı mı vermişler? Çok ilginç.
Şimdi İpek Hoca ve Caner Hoca'nın sahnesini çekmeye gidiyoruz.
Merhaba.
Arkadaşlar burada da bir sahnede kullandığımız anı fotoğraflarımız var. Böyle. İşte İpek Hocalar ve Caner Hocalar geldi. Sahnelerini çekecekler. Ben de bu küçük Sezen'e bakmak görevini üstlendim ve oh my god. <laughs> Onunla beraber <laughs> koşuyoruz ya.
Hem, hem üstümü
Değiştireceğim.
Havanın kararmasına
değiştireceğim hem daha da karanlık olacak. Kapkaranlık.
Bançta yer bulabilecek miyiz acaba?
Sorarız şimdi.
Daha dolmamış.
Perşembe akşamı buluruz ya.
Saat kaç? Bence şimdi daha dolmamış. Saat mi? beş saat. Bence de dolmamıştır.
Saat beş değil, saat yedi.
beş diye görünüyor. O zaman
Arkadaşlar canımız İpek hocamız ve canımız Caner hocamız geldi. Çok tekerleme gibi oldu.
Arabaya nasıl koyacağız?
Canımız İpek hocamız, canımız canımız.
Arabayı ne yapacağız?
Ve onların sahnesini çektik.
Ay dur. Işınlandığının yolu hatırlamıyorum.
Ve ben ee, şeye bakıyordum.
Senin
Bu arada Yiğit'le üç dersim aynıymış benim.
Şey, ismi yok. Ama biz Sezen diyoruz ona.
Toplam dört ders aldı ben.
Ona bakıyordum. Şimdi onlar bize yardım ettiler ve gittiler. Onlara buradan tekrar teşekkür ederiz. Ömürlerimiz boyunca onları çok seveceğiz. Niye böyle acaba ilkel gibi, ilk adam gibi konuşuyorum anlamadım. Sıra bizde.
Evet.
Hı hı.
Sıra bizde. Biraz daha havanın kararmasını bekleyeceğiz. Çünkü aslında bu bizim son sahnemiz.
Telefonla.
Ama e, söyleyip e, kimseyi germek istemiyorum.
Niye?
Ama çok şey fark eder mi bilmiyorum ama Enes'e bir daha makyaj yapmadık ya.
Ha, bir şey olmaz bence.
He.
Yok ya.
Yok yok zaten o sahnede çökmüşüm.
Bak bakayım.
Yolda ağlarken.
Bak bakayım.
Zaten çok.
Oğlum zaten çok güzel oldu. Saat şu an...
Converse mi giyeyim?
Ay telefonu ters tutuyorum, farkında bile değilim.
İstersen benim sandaletlere giyebilirsin.
Maymuna benziyorum amına koyayım.
Saat şu an bir yirmi beş.
Salak bu otuz sekiz bu ayak.
Bakalım kaçta bitecek. Ve sesim değişti farkındaysanız artık daha buradan konuşuyorum.